Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Beşiktaş Türkiye maçı olacak sanırım. Ama Türkiye kadrosuyla değil. Bugün Beşiktaş ve Galatasaray'ın karma kadrosunu yapıyoruz. Kadroda bir 4 tane, Allah'ım, 4 Galatasaraylı ilk 11'de, diğerlerinin çoğu Galatasaray. Onun dışında diğer lan 7 oyuncu Beşiktaş. Şimdi direkt geçelim. Arkadaşlar bir short videosu paylaştım. Kendi kariyerini oluştur diye. 9 beğeni geldi. Net ikincisi gelecek abi bunun. Bir de short videosu paylaşmıştım. Casillas mı Dida mı Yaşin mi? Casillas seçildi. Ha bu arada bunları niye paylaşıyorum? Onu hemen söyleyeyim. Bir kadro yapacağız arkadaşlar. Onun için her mevkiye seçeceğiz. 4-3-3 kadrosu olacak. Başlattığım Rebic'le. Rebic Onana'ya, Onana'nın dribbling güzeldi. En son ben oynadığımda. Verdim. Geç sona ver. Gez alalım. Direkt. Tek. Tek. Tek diyoruz hocam.
Geliyor işte.
Hadi direkt geç. Direkt geçelim.
Tamam. Geçtim zaten.
Şu numaraları ama hala değiştiremedim ha. Batu. Ha Onana'daymış pardon.
Bekle. Aldım.
Verdim.
Ben aldım.
Zaha'ya.
Aldım. Buldum. Aldım arabanı. Bunu bize geliyor.
Oğlum adamı Zaha'ya doğru. Direkt yardır. Zaha koşar. Çalım yapma Zaha'yla. Zaha iyi koşuyor.
Tamam.
Maşallah.
Teşekkür.
Şey diyormuşum, inşallah ayakları kırılır da Süper Lig'de oynayamaz. Tabi şaka bunlar.
Sonra ben de 350 oyuncu. Öyle duruyorsun siz.
Uy! Batu.
Bilmiyorsun.
Rebic'le hat-trick. Oğlum 3 kişi aynı hareketi yapıyor lan. Rebic'le hat-trick yapmamız lazım.
Yaparız ya.
Sıkıntı yok. Gezzal Reis alır. Geç içeri. Geç içeri. İçeri geç sen direkt. Hop bir çalım. Açtım. Oğlum şeyi açmaya çalıştım. Zaha'yı açmaya çalıştım. Omar Colley. Tamam. Geç sana geri. Zaha'ya verebileceğim mi? Verdim ben Zaha'ya. Aç. Abi Hazreti Ahmet şansı görüyor musun? Adamın ayağından sekmek ne demek hocam?
Yoruluyorum, yoruldum.
Deneme 1 2 3. Deneme 1 2 3. Ona ananın güzel bir gol olsun istedim. Çok mu şey istedim hocam? Nelson yapıştırırsın sen.
Galiba
Adamsın Nelson. Zaha'ya verebileceğim.
benim sağlığımda. Ama sen soruyorsun.
Abi bir şey diyeceğim. Bu çok niye çalışmıyor? Yemin ediyorum. Oyunun en bozuk çalımı ha. Vallahi bak.
O yüzden her oyuncu da var ya. O hiç ayarına yok.
Güzel bir çalım. Pas gitmedi. Verdim Zaha'ya. Adam orada bomboş bekliyor. Rebic'im. Rebic'im. Aa nasıl ya? Oğlum bir de şey dedim ha. Acaba falso mu vursam yok. Direkt vurayım dedim. Rebic onu nasıl kaçırırsın ya? Allah'ım keşke falsolu vursaymışım.
Harika goller var.
Hazırı da şov yapıyordum. Oha Batu, Rebic'in niye? Manyaksın oğlum. Ha, Sacha Boey de burada zaten. Kadroyu dağıttık. Batu bir Rebic'i bırak adam gitsin lan şeyi. Forvet'e. Kime atacağız ortayı? İçeride kal. Direkt açma. Ver şimdi. Şöyle bir çalım yapabilir miyim hocam? Çalım denedim olmadı. Oğlum Rebic alıp öyle yapma. Batu ver. Oğlum ya hani Rebic'e şey yapacaktık? 45. dakikadan sonra Icardi'yi sokacağım. Rebic hat-trick yapana kadar sokmam Icardi'yi. O Rebic hat-trick'ini yapacak hocam. Ve buradan geliyorlar. Sol kanata verecek. Vermedi lan. Oğlum siz niye beni totoş ediyorsunuz ben anlamıyorum ki hocam ya.
Geç sonra alırsın oğlum. Nasıl lan? Ne aldım. Bekle. Çok şey vurdum pardon.
Tamam. Yumuşak biraz.
Hı hı.
Başa. Vurdum kafayı indirdim. İndirdim kafayı.
Alamadım.
Hadi. Neyse yaparız.
Icardi'yi koymuyorum. Icardi. Icardi ağlasın. Icardi ağlasın ne demek lan?
<laughs>
Şimdi ama buradan hemen bir değişiklikler yapalım. Rebic yorulmayacaksın. Bir Kerem'i koyalım. Kerem'i severiz.
Sadece ölecek. Kerem Potu.
Kerem Petri. Bak şimdi şöyle yapacağım.
Kerem nereye bakıyor?
Böyle böyle.
Kerem yukarı bakıyor güzel. Ama Zaha dümdüz bakıyor. Emin misin?
O zaman Barrow'u koyalım. O Barrow da şey bu arada Beşiktaş'a geliyor dedi.
Bro.
Bir kere haber çıktı. Galatasaray, Fenerbahçe olmadı.
Barrow da sağa bakıyor.
Sağa baksın oğlum, umurumda değil. Yeter ki baksın. Ya da bir saniye lan.
Kerem Aktürkoğlu çapraz bakıyor ama.
Ben de yukarı bakıyor Kerem. Oğlum acaba Icardi'yi merak ediyorum.
Ha.
Tamam tamam. Geçme sakın. <gasps> Icardi'yi sol kanata koydum ya la.
Acaba sol kanatta neler yapacak o abim?
Senin öz abini öperim Batu. Adam yoruldu ya. Yorulmasa oradan yardırır biliyor musun? Icardi öy tipsiz.
Evet. Icardi abim ellerinden öpüyorum. Sol kanat olmuşsun, hayırlı olsun.
Gedson aç. Icardi'yi açarsan döverim Batu. Batu seni dövmeye geliyorum. Ne, hangi evdesin? Yanlışlıkla verdim. Aa! Hocam ne faul ya?
Hocam sadece ayağı eksik yalnız ya.
Bakayım Allah'ını seviyorsan ne yapmışım? Öldürmüşüm.
Topla alaka yok, sadece ayağım.
Tamam Rebic yaparsın Rebic. Batu tut tut tut. Aa, bunu tut bunu. Kole adamın dibisin. Kole ya dipsizsin. Oğlum ne yapıyorsun? Lan Icardi koş ya. Icardi koşma. Icardi onu bana ver. Lan! Lan! Rebic! Adam yoruldu. Yemin ediyorum sıfır gösteriyordur şu an.
Lan! Gol lan oğlum! Siz kafayı mı yediniz? Icardi buradan yardır lan. Icardi abim, öz abim, elleri boncuk. Icardi, Icardi, Icardi. Senin.
İşte benim işte. O da bir şeydi. Bence. Bence. Ne?
Batu, Rebic. Anladın, Rebic'e. Rebic'e ver. Gol sevinci yapacağım. Gol sevinci yapacağım. Hat-trick yaptığı için.
Rebic abim 3 gol attı. Gol sevinci.
Şimdi şöyle bir şey yapalım.
Abi bir defa gol sevinci.
Batu şimdi şöyle bir şey yapalım.
Evet.
Rebic sol kanata koyayım, Icardi ile yerleri değişsin.
Okey.
Gerçek mevkisine koydum adamı. Hadi.
Sol kanata bence Brownie'yi koyalım.
Brownie'yi koymayacağım Batu. Hadi Rebic iyidir. Rebic kalacak abi. Yorulsa bile savaşacak bu adam. Belki dördüncü golünü atar.
Ben ölünce. <laughs> Sakatlanabilir yalnız ha.
Bana ne oğlum?
Tamam.
Onun yerine Barrow'u koyarım. Bende imkan çok. Seni Icardi aşığı orada Rebic boştu. Niye Rebic'e vermiyorsun lan? Yemin ediyorum seni bulur öldürürüm Batu. Al sana. Batu.
Bakalım.
Rebic, Rebic, Batu, Rebic. Oğlum doğru ya, Rebic sol kanata. Icardi ile benziyorlar. Ha, tipleme anlamından demiyorum. Ama PES'te hani uzaktan görüyoruz ya.
Aynen. Boy orantı falan.
Aferin oğlum. Adamı sakatla, o da bizi. Oy abim Gedson. Gedson abim şov ki. İnşallah ki. Oğlum bu çop niye çalışmıyor? Yemin ediyorum PES'teki en gereksiz şey ya. Hareket çop. Bak aferin Ronaldo abi, güzel kullanıyorsun, iyi kullanıyorsun ama PES'te böyle bir boşluk olamaz. Salih Uçan niye giriyor oğlum oyuna? Ha. Oyunda Salih Uçan mı var lan? Dur bir geç sonra bir şey. Abi yapamadım, çok geç basıyorum ya. Sensin başarısız top sürme. Hatırlıyor musun? Bir kere şey yapmıştım Guti ile. Milleti keklemiştim. <gasps>
Aynen.
O millet ana Totoş. Verdim.
Rozier. Oğlum yemin ediyorum.
Başka bir özel
Muslera, Muslera.
Özel.
Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem. Icardi yazıklar olsun. Icardi hain falan diyormuşum değil mi? Aferin lan. Son anda verdi. Ama yine de bana göre iyi futbolcusun.
Ama ya.
Ama ben sevmiyorum seni. Çingenem, çingenem. Kara gözlü çingenem.
Onun
Rebic ben miyim lan? Yeter çingenem. Oha ne yaptım oğlum ben adama? Çingenem, çingenem. Vallahi bilerek yapmadım. Vallahi bilerek yapmadım. Plasa atsın dedim. Plasa denedim. Icardi'nin çöplüğü falan.
Keşke Quaresma olsaydı bunda.
Aa! Negredo da iyi gider bak. Eskiden Beşiktaş'taydı. Negredo. Bir kere öyle golü var ama Galatasaray. Şimdi sen bozulursun diye söylemedim. Galatasaray öyle bir golü var.
Benim niye bunun haberim yok?
Çünkü 2017 sezonunda gülüm. Negredo şu an takımda yok. Cadiz'de adam. Junior Onana'ya Allah'ını seviyorsan. Batu seni... Oğlum Junior Onana'ya adamın en fazla benim takımda 10 golü var. Rebic'in kaç? 30. Niye? Rebic iyi günde kötü günde ilk kan gol avcısı, sağ sorumlusu oyun kurucu Maestro. Oğlum Maestro hep bana geliyordu. Ne? Oğlum hepiniz arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Hoş.